Merhaba arkadaşlar. Orbis Yurtdışı Eğitim Beşiktaş Merkez Ofis'ten eğitim danışmanı Ceylan Altun. Hepinize merhaba. Bugün size öğrencilerin çok merak ettiği denklik konusundan bahsetmek istiyorum. Denklik, Yükseköğretim Kurulu'nun, YÖK'ün yurt dışında eğitim alan öğrencilerin aldıkları diplomalara tekrar Türkiye'de kullanabilmeleri için yayımladığı bir mevzuat ya da kurallar bütünü diyebiliriz. Yurt dışında eğitim alan bütün öğrencilerin tekrar ülkelerine dönüp o diplomalarla meslek icrası yapabilmeleri için bu mevzuata uygun hareket etmeleri gerekmekte. Nedir bu mevzuat? Bunu YÖK.gov.tr adresinde girerek denklik kısmını tıklayarak oradaki daha kapsamlı bilgileri de okuyabilirsiniz. Denklik sayfasına girdikten sonrasında üst kısımda göreceğiniz mevzuat kısmını tıklayarak şu anda yürürlükte olan ve kullanılan 05.12.2017 tarihli yurtdışı eğitim öngörüsünü okuyabilirsiniz. Bu öngörüde yurt dışında eğitim alan öğrencilerin hangi durumlarda diplomalarına denklik alabileceklerini, hangi durumlarda diplomalarının reddedileceğiyle ilgili bütün bilgiler bulunur. Ve bunun dışında bu denklik işlemlerinde, yani yurt dışında alınan diplomaların Türkiye'de kullanabilmesi için, Türkiye'deki eğitime denk olabilmesi için hangi ölçme değerlendirmeler yapılacağından da bahseder. Örnek vermem gerekirse YÖK, yurt dışı eğitim öğrencilerine SBYS uygulama, yani seviye belirleme sınavı uygulama. Bu 100 sorudur arkadaşlar. 40 tanesini doğru cevaplamanız gerekir. Klinik sınav uygulama daha çok sağlık bölümü mezunlarında uygulanan bir yöntemdir. Bilim komisyonuna danışma ve ilmi hüviyet, yani sözlü mülakata tabi tutma şeklinde olabilir. Gidilen yıl, yurt dışında eğitim için gidilen yıl itibariyle bütün kurallara uygun hareket eden öğrenciler bunların hiçbirine tabi tutulmadan direkt denklik de alabilirler. Ama YÖK Komisyonu'nun yaptığı araştırma sonucunda bu araştırmada neye dikkat edecek? YÖK'ün tanıdığı üniversitelerde eğitim alıp almadığınız dikkate alınacak. Orada aldığınız kredi miktarının Türkiye'deki kredi miktarıyla aynı olup olmadığına bakılacak. Eğitim dilinize bakılacak. Eğitimi örgün alıp almadığınıza bakılacak. Okulunuzun akreditasyonu ve kendi menşeine kaydı gibi zaten mevzuatta da okuyacağınız bazı kurallara dikkat edilecek. Komisyon incelemesi sonucunda direkt denkliğinizi alıp ülkenizde de meslek icrasına devam edebilirsiniz. Ya da YÖK'ün az önce saydığımız gibi bu ölçme testlerinden birine tabi tutularak denkliğinizi alıp tekrar Ülkenizde çalışmaya devam edebilirsiniz. Tüm bunların dışında bizim yurt dışı eğitimde çalıştığımız okulların tamamının YÖK tanınırlığı vardır ve Lizbon Anlaşması çerçevesinde ya da Bologna süreci dediğimiz eğitim protokolü çerçevesinde olan bu okullarda mavi diploma alma şansınız var. Mavi diploma uluslararası geçerli diploma anlamına gelir. Eğer gittiğiniz ülke Avrupa Birliği ülkesi ise o zaman Europass mavi diploma da alabilirsiniz. Yani Avrupa Birliği'ne kayıtlı ülkeler arasında geçiş şansı da kazanırsınız. Bu diplomaları hem Türkiye'de az önce anlattığımız mevzuat çerçevesinde de kullanabilir ya da örnek vermem gerekirse Ukrayna'ya gittiğiniz farz edelim. Ukrayna'dan aldığınız diplomayı ya da Rusya'dan aldığınız bir diplomayı Polonya'da ya da Almanya'da kullanmak istediğiniz zaman da oradaki eğitim tanınacak ve orada yine denklik müracaatında bulunabilme hakkınız olacaktır. Dolayısıyla aldığınız diplomayla dünyanın her yerinde mesleğinizi icra etme hakkınız oluşacaktır. Yine YÖK'ün yayımladığı 2018 Yurtdışı Eğitim, Denklik ve Tanınırlık El Kitapçığı. Bunu Google'dan aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kılavuzda da ülke ülke, bölüm bölüm bütün detayları yazılı olduğu detaylara ulaşacaksınız. Mevzuattan biraz daha uzun bir bilgi var burada. Bunun çerçevesinde de yine diplomalarınızda kullanım alanlarınız ya da yurt dışında aldığınız eğitim sırasında Türkiye'ye geçişler ya da yatay geçiş, dikey geçişler, bunlarla ilgili bütün cevapları bulabilirsiniz. Yurt dışı eğitim düşünen bütün arkadaşlarımıza bahsettiğim bu mevzuatı 05.12.2017 tarihli YÖK mevzuatını ve 2018 Yurtdışı Eğitim, Tanınırlık ve Denklik El Kitapçığını okumalarını tavsiye ediyorum. Bunları okuduktan sonra eğer anlayamadığınız bir şey olursa ya da kafanızı karıştıran bir şey olursa burada birlikte fikir alışverişi yapmak için sizi bekliyor olacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler.